Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalıpta yaptığım bu yalancı tavuk göğsünün tarifini paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Çikolata sosu da çok yakıştı arkadaşlar. Evet, hemen tarife geçiyorum. iki yemek kaşığı margarini tencereye alıyorum. Şöyle karıştırıp eritiyorum. Üzerine klasik su bardağıyla bir su bardağı un atıyorum. Kaşığın tersiyle unu yağın içinde karıştırıyorum. Her ikisini buluşturup şöyle kaşığın tersiyle de eziyorum ki sonradan topaklanmasın diye. Bu şekilde yapınca hem unun kokusu çıkmış oluyor arkadaşlar. Öyle un helvası gibi unun rengi dönene kadar kavurmayacağız. Çok az şöyle yağda kavuruyorum. Zaten ocağın küçük gözünde kısık ateşte bu şekilde çok az kavurdum. Şimdi biraz süt atıyorum. Süt atıp şimdi hepsini, sütün hepsini atınca böyle çırpmak zor oluyor. O yüzden azar azar sütü koyup bu şekilde hepsini çırpıyorum. Ve e, sütü azar azar ekledim. Sonra hepsini boşalttım arkadaşlar. Toplamda bir litre süt kullanıyoruz. Sonradan blenderdan geçirmemek için böyle bu şekilde e, hızlıca çırpıyorum. Sert bir şekilde karıştırıyorum. Hiçbir topakta kalmadı içinde. Blenderdan geçirmedim ama siz topak e, kalırsa blenderdan sonradan bir geçirebilirsiniz. Evet, şimdi bir su bardağı şeker atıyorum içine. Tekrar elimi çırpıcıdan çekmiyorum. Bu şekilde karıştıraraktan orta ateşte koyulaşana kadar pişirelim. Bu arada evet, vanilya kaynamaya yakın bir paket de vanilya attım. Orayı sildim galiba. Arkadaşlar vanilyayı da atıp hepsini şöyle yine karıştırıyoruz. Evet, bakın koyulaştı, göz göz oldu.
Şimdi ben bunun altını kısıp birkaç dakika daha e, pişmeye bırakıyorum. Bakın hiçbir pütürlük kalmadı. Çok güzel oldu. Kıvamı da böyle arkadaşlar. Lokum gibi çok güzel. Yemesi çok keyifli oldu. Çok seviyor benimkiler. Evet. Şimdi bunu altını kısıp kalıba geçmek istiyorum. Bunu borcamda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç kalıpla şununla bununla uğraşmam derseniz. Ben böyle bir granit kalıbı sudan geçirdim. Her yerini suya değdirdim. Bu şekilde sonra suyunu süzdüm. Hatta orta kısmı da kalmasın, iyice e, muslukta da yapabilirsiniz bu işlemi. Orası biraz e, karışık olduğu için ben size bu şekilde göstermek istedim. İyice sudan, e, kalıbın içini sudan geçirip bu şekilde süzüyorum. Hiç su kalmayacak şekilde. Evet. Yalancı tavuk göğsümüz hazır. Onu şöyle bir üzeri kabuklanmasın diye güzelce çırpıyorum. Ve kalıba döküyorum. Dediğim gibi aynı şekilde borcamı sudan geçirip borcama da dökebilirsiniz. Eğer biraz içinde tortu kaldıysa blenderdan da geçirebilirsiniz arkadaşlar, tencereyi dökmeden önce. Evet, şöyle üstünü düzeltiyorum ve ben bunu soğumaya bırakıyorum. Bir saat kadar e, soğudu. Ilıyınca da dolaba koydum. otuz kırk dakikada dolapta durdu. Evet, soğumaya bırakıyoruz. Bir buçuk iki saatin sonunda arkadaşlar bakın şöyle elim, elimle hafifçe e, sıyırıyorum kenarları ve ters çeviriyorum servis tabağına. İyice çıksın diye şöyle kalıbı yavaşça kaldırıyorum. Evet, bakın çok güzel oldu. Yemesi de çok keyifli, böyle dilim dilim. O şekilde servis yapıyoruz. Evet, şimdi ben bunun üzerine çikolata sosu yapmak istiyorum. Bu sosu e, tart pastada da yapmıştım. Muzlu pastada gerçekten çok güzel oluyor. Bir su bardağı sütü karıştırma kabına alıyorum. Tavaya alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığına yakın, tam da doldurmadım, kakao attım. Sonra bir buçuk yemek kaşığı da şeker ilave ediyorum.
Ve şöyle yarım yemek kaşığına yakın mısır nişastası ekliyorum. Çok doldurmayın arkadaşlar. Koyu bir sos olmasın. Şöyle kaşığın, yemek kaşığının ucuyla da margarin koydum. Bu da bir akışkanlık, parlaklık veriyor. Şöyle hepsini karıştırıyorum ocağa almadan önce. Bunu her türlü pastanızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sosu gerçekten şahane. Evet, ocakta ben bunu pişirdim. Bakın kıvamı böyle. Şimdi içine ben azıcık şöyle damla çikolata ilave etmek istiyorum. Sıcakken içine attım, şöyle karıştırarak eritiyorum. Bu işlemi ocakta da kısık ateşte de yapabilirsiniz. Ben size bu şekilde göstermek istedim. Evet. Yalancı tavuk göğsümün üzerine hazırladığımız çikolata sosunu yalancı tavuk göğsünün üzerine düzgünce döküyorum. Siz sadece üzerine tarçın da serpebilirsiniz. Hindistan ceviziyle de ser, e, servis edebilirsiniz. Veya fındık fıstık serpip de e, servis edebilirsiniz. Veya borcamı sudan geçirip aynı şekilde borcamları da koyabilirsiniz. Veya kupları da koyabilirsiniz arkadaşlar. Alternatif çok. Ben bu şekilde denemek istedim. Görünüşü de güzel olsun diye. Evet, çikolatalı sosu döktükten sonra şöyle düzeltiyoruz. Ve istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz üstünü. Pasta süsleriyle, şekerlemelerle, meyvelerle. İyice soğuduktan sonra dilimleyip servis edebilirsiniz arkadaşlar. Videonun başına göstermiştim. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.